İnsan beyni, üzerinde en az çalışılmış ve en şaşırtıcı organlarımızdan biri. Peki, ne kadarını gerçekten biliyoruz? İlk olarak, beynimizin sadece %10'unu kullandığımız efsanesi tamamen yanlış. Modern nörobilim, beynimizin her bölgesinin bir işlevi olduğunu ve gün boyunca sürekli aktif olduğunu gösteriyor. Düşüncelerimiz, duygularımız, hareketlerimiz ve algılarımız hepsi beynin farklı bölgelerinin koordinasyonu ile gerçekleşiyor. İkinci olarak beynimiz inanılmaz bir hızla çalışıyor. Dakikada yaklaşık 48 ila 50 düşünce üretiyor. Bu da günde yaklaşık 70 bin düşünce anlamına geliyor. Üstelik çoğu düşünce farkında olmadan gerçekleşiyor. Beynimiz sürekli olarak bilgi işliyor, tahmin yapıyor ve karar veriyor. Biz bunun çoğunu hissetmiyoruz bile. Üçüncü olarak beynimiz elektrik üretiyor. Sinir hücreleri arasındaki elektrik sinyalleri hem düşüncelerimizi hem de vücudumuzdaki diğer işlevleri yönetiyor. Öyle ki beynimizin ürettiği enerji teorik olarak küçük bir ampulü çalıştırmaya yetecek kadar güçlü. Ve son olarak beynimiz hafızamızı bile yanıltabiliyor. Hatırladığımız anılar çoğu zaman gerçek olaylardan farklı şekillerde yeniden inşa ediliyor. Bu yüzden bir anıyı kesin bir gerçek olarak görmek mümkün değil. İşte insan beyni hem gizemli hem inanılmaz derecede güçlü, karmaşık ve hayranlık uyandırıcı. Her saniye düşündüğümüzden çok daha fazla şeyi işliyor ve bizi biz yapan her şeyin merkezinde yer alıyor.